İyi akşamlar. Herkese selamlar. Bana iyi gelen sana iyi gelsin de bambaşka bir dekorla karşınızdayım. Selamlar. Merhabalar. Gelenler hoş geliyorsunuz. Bugün çok değişik bir konu konuşacağız. Her gün konuştuğumuz aslında burada ilk kez konuşacağımız bir konu. Hayaller hakkında konuşacağız. Hemen arkadaşımı alıyorum. Merhaba.
Selamlar.
Ne haber? Bugün değişik dekorlardayız.
Aynen sana buenas noches.
<laughs> Buenas noches, mi amiga.
<laughs> Ben evimin mutfağındayım. <laughs> Bu kadar değişik.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim. Çok güzel gidiyor. Şu an İspanya'dayım. Ee, Kadiz'deyim. Dün Sevilla'ya inmiştim. Bugün Kadiz'deyim. Her zaman olduğu gibi çarşamba Türkiye saatiyle yirmi ikide bana iyi gelen sana iyi gelsin de buluştuk. Haftan nasıl geçti?
Bur- Buradayız. Evet evet çok yoğun geçiyor. Bu hafta sonunda yarışa gidiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım.
Aa,
Evet. Senin
neredeki yarış bu?
e, Marmaris'e gidiyorum.
Ya, şimdiden başarılar. Zaten herkes ihtiyaç yogasının hikayelerinden, paylaşımlarından takip edecektir.
Teşekkür ederim. Evet.
Ben de öyle. Başarılar diliyorum. Yumuşak kedi de geldiyse.
Bir... <laughs> Gel, gel. Biz de seni takip edeceğiz.
Gel gel yumuşak kedi. Yayın başladı.
<laughs> Aynen hemen yerini al.
Bu hafta
Bu mutfak pardon çok pardon. Hemen alıyorum kucağıma ve başlıyoruz. Hoppa gel.
tamam tamam yumuşak kedi. Sen, evet Allah'ım.
Tamam.
<laughs> Gerçekten yumuşak kedi. <laughs> Süper. Bu hafta biraz nasıl hayal kuruyoruz? Bütün hayaller nasıl gerçekleşiyor? Hepsi gerçekleşiyor mu diye tatlı tatlı bir konu açacağız. Ee, Gülşahçığım önerdi bu konuyu. Hem de bir yaratım enerjimizi aktifleyelim. Bugün ilgilendiğimiz şeylerin belki biraz izini sürebiliriz. Ee, yarından itibaren tasarlayacağımız geleceğimizle ilgili de bazı ipuçları yakalayabiliriz diye ben de bunu hayal ettim yayın için. Bu arada ben şu an bir hayalin içinden sesleniyorum size. Hatta canlı yayında cüzdanımdan bir kağıt çıkaracağım şimdi. Hayal neydi? Bir gün e, Magic çalışmasını yaparken yirmi sekiz günlük bir teşekkür ritüelidir. Yıllar önce bir şöyle çeşitli dilekler yazmıştım. Bunlardan ikincisi annem, babam ve Güney'le birlikte Kadiz'e gitmeyi diliyorum, seçiyorum diye bir şey yazmışım.
Şu an gördüğünüz listenin ikinci sırasını çizmek üzere Kadiz'deyiz ailece.
Ya harikasın.
Bir zamanlar sağlık mu- e, mucizesine çok ihtiyacımız vardı ve o zamanki adaklarımızdan bir tanesiydi. E, sıradan bir seyahat gibi görünebilir fakat bizim için önemi çok büyük. E, o yüzden ben de şu an gözlerimden ışık çıka çıka <laughs> ve hani evet, tam olarak öyle.
Aa. <laughs> Mutluluk gözyaşı.
Yani hayal nasıl kuruluyor, hayal nasıl gerçekleşiyorun tam içinden aslında şu an sesleniyorum. Eminim hepinizin bununla ilgili çeşitli örnekleri vardır. Yüzlerce kez bunun gibi şeyleri gerçekleştirmişizdir. Senin aklına ne geldi ben şimdi böyle anlatınca? <laughs> Hemen bir anı vardır belki.
Yok, çok güzel ama ben mesela geriye gittiğimde ilk bunu nerede yaptığımı düşündüğümde ilk e, şeyde buluyorum kendimi hep. Benim en büyük böyle şimdiki deyimle manifestim ve hayalini kurup gerçekleştirdiğim şey Amerika'da üniversite okumak. Yani o zaman Edirne'deydik biz ve bizim havuzumuz kapatılırdı biliyorsun kışın, hani yakıt tasarrufundan ve biz bir kolej havuzunda yüzerdik. Çok uzun süre hiç yüzmezdik. Sonra kolej açıldıktan sonra onun havuzunda yüzmeye başlamıştık. O zaman ben hep hayalimde orada yüzerken, şu an bakınca çok da sağlıklı bir şey değil çünkü yüzdüğün şeye odaklanman lazım ama o kadar orası şeydi ki e, zor bir dönem olurdu ki bizim için, ben hep böyle Amerika'da gittiğim okulun havuzunda yüzdüğümü hayal ederdim. E, e, ve e, o şekilde oradaki zamanı geçirdim ve devam etme gücünü bulurdum ve bir gün böyle e, Amerika'ya gittiğimde tabii ki o zaman internet yok, e, doğru düzgün çok az var ve çok bilgiye sahip değilim. Aslında benim hayalimden ne kadar farklı olduğunu gördüm ama gittim yani onu gerçekleştirdim. Şimdi sen Kadiz'in fotoğrafını açıp e, yapıştırabiliyorsun. Biz çünkü bir sürü teknik biliyoruz artık. O zamanlar bilmiyorduk belki de işte o küçüklük halimizde. Ve e, benim en tatlı anım o bence, gerçekleştirdiğim böyle hayalini gerçekten kurup ve hani gerçek olan. Sende var mı başka böyle aklına gelen?
Var tabii ki. Bir de ben de zaten şöyle hem izleyenler için hem şu an canlı yayında hem de sonradan bu yayına denk gelecekler için e, çocukken ne olmayı isterdiniz diye konuyu da açmak istiyorum. Yani ne olmayı hayal ettiniz, ne oldunuz gibi bir aslında bir matematik gibi değil de bugün hobi olarak bile ilgilendiğimiz herhangi bir şeyde çocukluğumuzdan nasıl bir iz var diye sormak istiyorum.
Evet.
Bu şey sorusu değil yani. Onu olmak istiyordum ve hiç olamadım falan. <laughs> Öyle bir şey değil. Aslında mutlaka o her birimiz birer sanatçıysak ki öyleyiz. Kendi hayatımızın içindeki o yaratıcılık şeyinde çocukluktan gelen bir şeyler var. Şimdi bende de e, bir bir şeyler sunmak, anlatmak üzerine bir dünyam vardı hep. Kimileri bir fırçayı alıp şarkı söyler ya. Benim de annem babam evden gittikleri andan itibaren gazeteleri açıp program yapardım.
Gazeteleri tekrar tekrar anlatırdım. İşte hoş geldiniz sayın seyirciler, şöyle böyle. Zaten hep böyle bir <laughs> hayatım vardı. Ve hep böyle bir hayatım oldu. Mutlaka bulunduğum ortamlarda bir şeyi sunan, işte açıklayan, konuyu açan, e, konu insanların konuları açmasına yardımcı olan bir halim oldu. Bir diğeri de on yaşında, hatta annem tarihini de yazmış. on bir Kasım bin dokuz yüz doksan yedide ilk dilekçemi yazmışım. Edirne Belediyesi'nden emekli annem. Oradaki daktiloda annemin işten çıkmasını beklerken işte biz sizi mahkemeye verme kararı aldık, işte imza üyeler falan böyle şeyler yazıyorum. Ve şöyle imzalıyorum: Aysu Melis Bağlan Kağıt Şirketi. <laughs> Ve gel zaman git zaman, yani bugün e, yurt dışındayım ve bir tane defter aldığım için ailem beni alkışladı. Çok fazla defter alırım. Bütün aklım fikrim kırtasiyelerdedir ki daha önceki yayınlarda da kırtasiye anılarımızı konuştuk.
Evet, evet.
E, kağıt üzerinde de başka bir meselem var. Bütün yolculuğum avukatlıktan, bir şeyleri anlatmaktan, sunmaktan, öğretmekten ve kağıttan geçiyor ki defter bile e, ürünüm var yani, satıyorum.
Evet.
<laughs> O yüzden böyle şeyler var. Yani bugün neresinden tutarsak tutalım mutlaka çocukluğumuzda bir gün hayal ettiğimiz bir şey mutlaka herhalde işimizin bir parçası oluyor. Senin başka bir hayalin var mıydı?
Yani aslında şöyle, çocuk sana aslında şuradan pas atmak istiyorum biraz. E, çocukken çok kolaydı sanki, değil mi? Yani o zaman e, boş vakit çoktu, e, kafa biraz <laughs> daha rahattı ve hayal kurmak çok daha kolaydı. Şimdi e, mesela ben şey neden kurmuyoruz diye düşündüğümde aslında hep onu buluyorum. Yani o meşguliyetten ona zaman kalmıyor. Yani bazı geceler böyle aslında en böyle güzel zamanlar işte kafanı yastığa koyduğunda sakin hani e, şeyle kurmak derler ama ya öyle bir vakit yok yani o anda böyle uyuyakalıyorsun ya da o gün içinde kafanda bitiremediğin o ikili tartışmalar devam ediyor. İşte şu şöyle dedi, ben böyle deseydim, şöyle yapsaydıma giriyorsun. E, bence kurmamızın e, önündeki en büyük engellerden biri aşırı meşguliyet ve meşgul olma e, zorunluluğu gibi hissediyorum. Sen ne düşünüyorsun? Neden kurmuyoruz eskisi kadar?
Çok harika bir soru bu arada. Gerçekten iyi pas. Şimdi çocukken aslında e, nefesle bunu anlatacak olursam, e, sen iki çocuk annesisin. Çok hakimsin e, bebeklerin göbek nefesine. O göbüşler dolu dolu kocaman ve mümkün nefesleri alıyor bebekler.
Evet.
Çünkü onu şöyle bir bebek tanımazsınız yani. Acaba bugün altıma alacaklar mı? E, annemin sütü yeterli mi acaba bana falan. Çocuğun böyle düşünceleri yok. Bunlar yetişkinlerin dertleri.
Evet.
Yeterli olmalıyım, işte şöyle olmalıyım, böyle olmalıyım diye bir çocuktan hareketle başladığımız yer burası.
Ve onun öyle dertleri yok. Onun için her şey mümkün. Yani aynı anda hem cips hem şekerleme hem park hem çizgi film. Hem bilmem ne hem bilmem ne hem bilmem ne hem bilmem ne. Fakat yetişkin olduğumuzda tırnak içinde biz bunu derinlemesine incelemeden önce karakterimiz zannettiğimiz o yapılarımızda e, seçenek fakirliğine uğruyoruz.
Evet.
Sanki seçenek konusunda fakirmişiz gibi düşünmeye başlıyoruz ve mantıklı ol. Onu mu yapacaksın şimdi? İşte bilmem neyi çöpe mi atacaksın şimdi falan. Ben buna şey diyorum. Mantıklı olma mantıksızlığına yakalanıyoruz yetişkin olunca.
Hı hı. Güzel benzetme.
Ve orada yani sadece mantıklı olduğumda hiç eğlenceli bir tip değilim. Hayal kuramıyorum, oyun oynayamıyorum, yaratıcı olamıyorum. Yani hem cips hem şeker olmuyor falan. Sadece biri ve sağlıklı olanı ve en mantıklısı olmak zorunda. Öbür türlü de çok hayalde kalıyorum. Yani bu sefer de hiçbir şey gerçekleştiremeyen bir tip olma riskim de var.
Evet.
Hep hayallerde uçuşuyorum. Hayalini kurmak yetiyor falan. Aslında bu dünyada bu ikisinin bir dengesini istiyoruz yetişkinler olarak. O zaman sanki çok tam ve bütün hissederim, mutlu olurum diyoruz. Gerçekleşmesindeki dengeyi nasıl sağlarız yani? Ben nefesle sağladım.
Hı hı.
Ee, umarım herkes bununla ilgili bir araç bulur kendine. Birincisi bu benim için yani. Ya mantıklı olacağım ya hayalperest olacağım. Aslında ikisinden de olabilirim. Sadece biri olmak zorunda değilim. Peki senin acaba zihinle kalbin el sıkışmadığı ve çok mantıklı olmak zorunda hissettiğin şeyler var mı? Benim de oluyor yani.
Var tabii. <laughs>
<laughs> Benim de var.
Tabii ki. Biz bunu aslında şöyle e, sana açıklayayım. Mesela e, hem Teta'da hem Silva'da böyle iki tane teknik var. E, Teta'dakindeki böyle bir kristal kürede hayalini e, gözünde canlandırıyorsun ve sonra oynatıyorsun o hayali. Hayali. Mesela çocukların geliyor, onlar ne yapıyor? Şimdi hayal orada çakılıyor. Niye biliyor musun? Çocuk geliyor diyor ki ben burayı sevmedim, buradaki arkadaşlar ne biçim böyle bilmem ne, hayalinde bak şimdi. Sen zannediyorsun ki aslında e, hayalim niye gerçekleşmiyor, niye gerçekleşmiyor diye böyle kendini şey yapıyorsun. Ama o küre metodunda işte hayatındaki insanları davet ettikçe onlar mızmızlanmaya başlıyor. Çünkü sen aslında şöyle düşünüyorsun. Benim bu hayalim gerçek olursa bu insanlar mutsuz olacaklar. O yüzden gerçekleşmesin bu hayal. Yani bilinçli bir şekilde değil ama bilinçsiz, bilinç altından o hayalin gerçekleşmesine ket vuruyorsun. Yani e, hayatında işte eşin girdikçe aile, başka durumlar, eğitim, okul, şu bu e, çok bileşen var. E, ve bunlar işin içine girdikçe biraz hayaller aslında karmaşıklaşıyor. O çocukluktaki gibi ya da işte benim gibi liseden sonra alır başımı giderim <laughs> olmuyor yani. E, oralarda tıkanıyoruz bazen yani bence e, benim en çok şey o dinamikleri hatta düşünürsem bilinçli yerden zaten hiç ilerleyemiyorum.
Bir de bu ileride mesela bu benim için iyidir, benim hayat amacım budur, mutlaka bunu yapmam lazım, işte ben hep bunu severdim ya, hadi gideyim bunu yapayım dediğim her şey acaba belli bir süre sonra takıntıya mı dönüşüyor?
Hı hı.
O zaman da şunu soruyorum hem konuştuğum insanlara, sık sık da kendime. Bu niyetlerimde, işte bu hayallerimde kim ne diyorsa buna samimi miyim yani?
Hı hı.
Di- bunu dilemek zorunda olduğum için mi bunu diliyorum? Millet yapıyor ya, ben de yapayım işte onu.
Evet. Evet.
Ee, şu, bu yaşa geldiğinde bunun olması gerekir falan. Bunların hepsi inanç aslında yani.
Evet.
Ve bunlar bizi özgürleştiriyor mu? Kısır bir döngüye mi sokuyor? Bu konuda uyanık olmak bizim görevimiz oluyor. Yoksa takıntıya dönüşüyor. Bütün hayatımı o amaç üzerine kuruyorum. İşte hayal mi amaç mı? Bir yandan da bu tartışmayı açabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı. Evet.
Plan mı hayal mi bu? Ee, kendiliğinden mi oluyor yoksa çok çabalamak mı gerekiyor? Bir de şöyle bir konu var ya, şu an aklıma geldi. E, kader gayrete aşıktır diye bir laf var.
<laughs>
Bayılıyor millet bunu <laughs> paylaşmaya. Böyle gülmenden ne düşündüğünü tahmin edebiliyorum ama ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Evet.
<laughs> Hayal öyle mi gerçekleşiyor yani?
E, hayalde bu Silva'da öğretmişlerdi, tam hatırlamıyorum ama inanç olması gerekiyor. E, çaba tabii ki var ama sadece şeyle olmuyor tabii. İnancın olması lazım. Ondan sonra hayal edebiliyor olman lazım. Hayal edilebilir bir şey. İnanman lazım. Sonra aksiyona geçmen lazım. Sadece gayretle olmaz yani. Ona inanman da gerekiyor bir yandan. İnanç da şöyle oluyor. E, yani ben inanıyorum ama gerçekten inanıyor muyumu da sorgulamak <laughs> lazım. Yani hani kendimi içten içe baltalıyor olabilirim hayallerimle ilgili. Buralar biraz karışık gelebilir ama bunların hepsi birer teknik zaten bizim kullandığımız, işte artık daha böyle şey hayaller kurduğumuzda işte e, hayal de amaçla da karışıyor biraz. Bilmiyorum yani orada e, amaç güzel bir şey ama hayal bir tık daha böyle insanın kalbini attırıyor, biraz daha duyguları böyle coşturuyor. Bilmiyorum sana da öyle geliyor ama hani e, daha farklı bir hissi var onun hayalin aslında. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl hissettiriyor mesela bir hayal kurduğunda amaçtan nasıl ayırıyorsun onu?
Ya şöyle, şimdi aklıma komik örnekler geliyor. <laughs> Bunu geçen hafta bir yerde de anlattım. Mesela işte birisinin, şu an bizi izleyen, bizi duyan birisinin büyük bir ev sahibi olmak istediğini düşünelim.
Hı hı.
İşte dört katlı, bilmem kaç metrekare havuzlu, bahçeli, bilmem ne camlı falan. Geçiyor evin karşısına ve diyor ki kim temizleyecek ya bu evi?
Evet, evet.
<laughs> Yani işte o bizi durduran ve sen tam kalbin coşacak, gönlün artık hani onu alacak, bunu alacak bir gönlün var. Gönül bahçeme bu tohumu ekebilirim, bu çiçeği de yetiştirebilirim diyeceksin. Oradan diyor ki ya kim temizleyecek bu evi? Şimdi orada <laughs> bize el freni çektiren şey bu tarz şeyler.
Evet.
Bir inanç varsa arkada, seni durduran, bekleten, bu konuda yerinde saydıran bir inanç varsa sanki ben bir kuklayım da o inanç cart diye benim ipimi çekiyor ve ben pozisyonumu değiştirmek zorunda kalıyorum gibi bir şey oluyor.
Böyle şeylerle sık karşılaşıyoruz. Kendine o izni vermeyen, arkada bir inanç varsa olumlamaların çalışmamasının sebebi de bu zaten.
Evet.
Yoksa bir kişide çalışan şey herkeste çalışır. Fakat sizler, kimse o, yani şu an bizi duyan, hangi inanç evresinde bunu duydunuz ve bu size kahır mı oluyor yoksa yeni bir yetişkin oyuncağı olarak eğlence mi katıyor size? Oyununuza bir eğlence mi katıyor gibi bir yerden bakmak lazım. Böyle şeyler çok aklıma geliyor. İnsanlar tabii ki bir inanç varsa arkada kendini bu şekilde durdurabiliyor yani.
Evet evet, o gözde canlandırma kısmında zaten mesela şey oluyor. Şimdi diyor işte evinde bir gün geçir bakalım ne oluyor. İşte odalarını dolaş bakalım. İşte sonra sana o büyüklük sıkıntı vermeye başlıyor bir yerden sonra, orada şeye ayman lazım. Yani tamam, okey, bu bu kadar büyük bir ev, bir hayal, bir şey gibi, hani toplumsal bir baskının sonucu ortaya çıkan bir şey gibi düşünelim bunu. Ve o zaman diyeceksin ki hayır, bana bu uygun değil yani. İnsanın biraz da hayal <laughs> kurarken kendini bilmesi de gerekiyor. Dediğin gibi o şeyi çok ayırmak gerekiyor. Yani bunu başkaları yapıyor diyor, ben istiyorum ama gerçekten bana uygun mu? Yani benim karakterim bu kadar saat eve harcamaya müsait değil mesela senin verdiğin örnekte. O zaman o olmayacak zaten. Yani bir de ben zamanımı aslında bana uygun olmayan bir hayalin peşinden gereksiz bir şekilde e, geçirip gideceğim. Bu mesela şeyde de öyle, kariyer planlamalarında da insanlarda çok işte müdür olmak, bir şey olmak mesela. Yani e, belki oradan getireceğin e, bir de şeye parayı koyduğun zaman tek ulaşma noktasına, o da biraz bozuyor şeyi. Yani tek şey para olmamalı. O parayla ne yapacaksın? Yani orada şey olacaksın, onu kazanacaksın. Dediğin gibi Kadiz'e gideceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Onunla ne yaratacaksın? Yani sadece o rakama takılı kaldığında o parayı kazanıyorsun ama oradaki yerden sana huzur gelmiyor. Yani böyle aslında birazcık daha böyle daha derin hayaller <laughs> kurmak lazım. Yani ben oraya geldiğimde ne yapıyor olacağım? Etrafımda nasıl hissedeceğim? Biraz duygulara odaklanarak, değil mi? Yaratım biraz böyle bir şey. Aslında belki ileride seninle böyle bir şey yaparız. Yılbaşına doğru, yeni yıl için de tatlı bir şey olabilir. Ee, gerçekten hayal kurmak o kadar da basit bir şey de değil. Basite alınmaması gerekiyor. Sen ne düşünüyorsun?
Tam öyle. Çok güzel bir şey söyledin. Ee, şimdi bunu Kadiz'e gitmek isterim işte annem, babam, eşim Güney'le beraber Kadiz'e gitmek isterim. Bu aslında neyin ötesiydi? Yani ilk etapta diyelim üniversite sınavını kazanmak isteyen birisi var ve o sınav anına takıyor.
Hı hı.
Takıntı haline gelen yer, özellikle ülkemizde bunu çok rahat genelleyebiliriz herhalde.
Evet.
Sınav anı yani. Sınav şöyle mi geçecek, böyle mi geçecek? Kalemim yetecek mi, suyum yetecek mi? Karıştıracak mıyım, doğru işaretleyecek miyim? Hep bu kaygılar pompalanarak, en azından bizim jenerasyonumuz öyleydi, böyle büyüdük.
Evet.
Fakat kimseye şu öğretilmedi.
Hadi o kampüste dolaşırken kendini hayal et. İşte hadi ders, üniversitede edindiğin arkadaşlıkları hayal et. İşte yaşama alanını hayal et.
Evet.
E, mezuniyetini gördüğün zamanı hayal et. Bu, bir, bir ötesine geçecek cüreti kimse bize akıl ettirmedi yani.
Evet.
Gönlümüze hiç bu tohum ekilmedi ne yazık ki. Benim öyleydi yani. Bu da şuydu. Babamın aslında hastaneden çıkmasını istiyordum. Temel amacım, amacım babamın hastaneden çıktığını görmekti. Fakat daha fazlasını cüret ederek evet ya biz gideriz bunu bir de Kadiz'de kutlarız ha. Gideriz Almanya'da işte çikolata da alırız ha diyerek bu ikisini de iki sene üst üste gerçekleştirdik.
Evet ya maşallah.
O yüzden şu an teşekkür ederim. Şu an kim ne istiyorsa o takıldığı baraj haline getirdiği ve artık bunu düşünmekten veya bunu gerçekleştirememekten aciz hissettiği yerin bir ötesine geçecek bir şey yaratabilir mi? Gülşah'ın dediği gibi o evin içinde dolaşabilir mi? İlk yemeği kime işte verecek orada? İlk hangi odasını düzenlemeyi düşünüyor? Hangi renk olacak o ev gibi biraz daha cüretkar olabilir miyiz? Belki bu cesaret gönlümüzün kapılarını başka yere açacaktır. Bunu tamamlamak istedim. Bir de şunu sormak istiyorum. Bir de şöyle bir klişe var. Çok niyet ettiğin, çok hayalini kurduğun bir şeyi kimseye anlatmayacaksın kardeşim. Anlatırsan olmaz. Bu konuda <laughs> ne düşünüyorsun?
Bu konuya, bu konunun bazı noktalarına katılıyorum. Şimdi kime anlattığın önemli. Niye biliyor musun? Çünkü etkileniyoruz. Yani ister istemez başkalarının yorumlarından etkileniyoruz. Ben beni destekleyecek, destekleyecek ve bana bu konuda e, yol açacak ya da ne bileyim e, opsiyonlar sunacak, fikir alışverişinde bulunacak ve pozitif yönde beni ittirecek insanlarla paylaşmayı tercih ediyorum. Herkesle paylaşmamak gerekiyor. Çünkü onlardan gelebilecek herhangi bir negatif bir şeyde etkilenip eğer o inancımı yitirirsem yolda, o zaman zaten olma ihtimali yok. Ona inanıyorum ama kısmen, yani ketumluk seviyesinde değil. Çünkü şöyle de bir şey var. Bunu diline düşürdüğün zaman aslında o tohumu atmış oluyorsun ve oradan hani e, işte ben böyle bir şey düşünüyordum ya diyorsun. Sonra onun aklına seninle ilgili bir şey geliyor. Seni hemen arıyor. Ya sen böyle bir şey demiştin, ben seni şöyle şöyle, o hani olmaya doğru yöneliyor. Ama sadece kimi anlattığımıza bence biraz dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Bence de orada aslında seçim bize aitse, çünkü kimseye anlatmayayım bir yandan da destek kapılarını çok kapatan bir şey.
Evet.
Yani ya çok destekleneceğim seçenekler varsa ve ben e, sırf bir niyet hayal gerçekleşsin diye diye duracaksam o da mesela e, gerçekçi değil.
Evet.
Burada herkes kendi ritmini, kendi paylaşım gücünü, kendi destek alma kapasitesini de düşünerek aslında bu lafları gönlümüze al- alalım istiyorum ben. Yoksa aynı tip tipler oluyoruz. Ne, bir şey mi istiyorsun kimseye anlatma. Gayret etmezsen olmaz. Kader de gayrete aşıkmış.
Evet.
Ya üç tane postla da hayatımızı yönetmeyelim rica ediyorum. <laughs> Bazı bilgiler gelsin ama biz o bilgileri kullanalım. O zaman o bilgiler bizi kullanmış oluyor.
Evet.
Ben oraya minik bir şerh düşmek istedim yani.
Evet evet kesinlikle ama burada mesela şeyi çok seviyorum.
E, Mevlana'nın olduğu söylenilen bir söz var. Diyor ki benim aradığım şey de aslında beni arıyor diyor. Yani orada e, aslında çok da zor değil diyor ama orada şeyin devamında e, böyle İngilizce bir pasajda şey diyor işte e, ama diyor böyle çok böyle şey gergin bir şekilde istediğim zaman diyor anksiyeteyle dolu oluyor günlerim diyor.
Evet.
Ne zaman ki diyor kendim rahat bırakıyorum diyor. Aslında biraz da orada çabasızlık da var ya. Onu anlatıyor. O bana geliyor diyor. Ben aradan çekildiğimde o bana geliyor. Çünkü karşılıklı çekiliyoruz istediğim bir şeyle diyor. Ya orada şeyi çok iyi tutmak lazım. Hani ipleri sen öyle bir örnek veriyorsun ya. Ne çok gergin ne çok yumuşak. Yani çok dozunda böyle hayalle ilgili e, bağlantıyı kurmak lazım. Takıntı haline getirdiğin noktada dediğin gibi işler çok kilitleniyor ve günlerini inanılmaz mutsuz ve e, anksiyete dolu geçirmeye başlıyorsun. Ve burada bir şey daha söylemek istiyorum. Özellikle hayaller bizimle ilgili olması lazım. İlk birinci kural bu. Hayal kişinin kendisiyle ilgili olması lazım. Burada özgür irade yasası mı deniyor bilmiyorum. Öyle diyoruz, öyle kullanıyoruz biz. Her kişinin özgür iradesi var. Başkasıyla ilgili bir hayal. Ee, sadece güzel enerjiler, pozitif temennilerde bulunabiliriz ama biz kendimizle ilgili kuracağız o hayali öncelikle.
Hemen şöyle hatırlatma yapayım. Çok haklı tabii insanlar. Yani işte hayatında biri var, evladı var, işte annesi babası var, kardeşi var ve bir aşamada ve onun iyi olmasını istiyor yani.
Hı hı. Tabii ki.
Çok insani bir şey. Hatırlatma şu ki onun için bir şey istediğinde de sen bir şey hissedeceksin. Ya onu da kendin için istediğini görebilir misin? Sır bu.
Evet.
Yoksa tabii ki insanların iyiliğini istemek, eşimizin, dostumuzun, evladımızın, annemizin, babamızın, yani ben de neticede babamın hastaneden çıkmasını istiyordum. İsteğim buydu. Fakat bunun sonucunda ben rahatlık hissedeceğim. Her şey yolunda hissedeceğim ve benim buna ihtiyacım var.
Evet.
Önce benim buna ihtiyacım var gibi bir yerden bakmak işi daha
Ve onunla yapmak istedim bu seyahati, yani birlikte paylaşmak istedin.
gerçekçi kılıyor.
Yani o çok tatlı bağlamışsın. Yani aslında bunu söylemek istiyorum. Yani o kişi için istiyorsun ama olay şey yani kendi üzerinden bunu dile getirmek. Yani ben onunla bu tecrübeyi paylaşmak istiyorum. Hayatımda böyle bir sürü tecrübe olsun istiyorum gibi gibi gibi. Ben de zaten kurarken hep onu söylüyorum işte. Ben şuraya gitmek istiyorum çocuğumla, çocuklarımla, onları alıp işte şu şu tecrübeleri birlikte yaşamak istiyoruz. Onlara buraya göstermek istiyorum, buraya götürmek istiyorum. Mesela şimdiki hayalim işte Amerika'da okuduğum yerlere bir gün onları götürmek istiyorum ailecek işte. Bir sürü bir sürü şey var ama ben gitmek istiyorum. Onlar da yanımda yani hayali kurarken işte o insanları da davet et diyorum ya, aslında orası öyle yani hani biz <laughs> aldık tek başımıza değiliz artık yani. O yüzden onlar da ne kadar dahil oluyor. Bir de şey seviyorum Aysu burada.
E, çok bu e, sürekli meşgul olma kafasından bizi çıkarıyor biraz hayal kurmak. Yani hayal kurmak sessizlikte oluyor ya biraz. Sakinlikte oluyor. Bir durmak gerekiyor ya ne istediğimizi gerçekten bilebilmek açısından. Bence o yüzden de e, kurmuyorsak ve unuttuysak bu yetişkinlik hayatında e, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Tam da öyle. Bir aklıma şey geldi sen sözden alıntı yapınca. Ben de şunu öğrendiğimde etkilendim ve gerçek de bu. Yani ben dünyada bir şey istiyorum. Yani bu maddi fiziki dünyada bir şeylerin gerçekleşmesini istiyorum. Herkes kendi isteğini düşünsün şu an, hayalini.
Evet,
Aslında birileri de bunu istiyor. Yani o aradığım beni arıyor gibi. Yani sen işte X marka araba iste. O arabanın fabrikası sen onu al diye can atıyor zaten.
evet.
Onun yedek parçacısı, bilmem necisi, dekoratif ürünleri, bilmem nesi. Herkes sen o arabayı al diye can atıyor. Yani böyle bir platform var. Bu platform biz canlı yayın yapalım, paylaşım yapalım diye can atıyor yani.
Aynen, aynen.
Gel beni kullan diyor. Gel benim üzerimden kendini gerçekleştir. Ben sana kanallık etmek için varım diyor aslında.
Harika. Hı hı.
O yüzden ne zaman ki ya bu nasıl olacak ki işte abi bilmem ne zaman gerekir falan gibi düşüncelerini yakalayabilenler için söylüyorum.
Evet,
Yakalayamıyorsanız ve mutlaka bahaneler olduğuna inanıyorsanız lütfen koçluk alın. Lütfen uygun bulduğunuz bir yöntem ve uzmanla çok hafifletebilirsiniz bu inançlarınızı ve daha kolay bir şeyleri gerçekleştirebilirsiniz. Zaten bütün bu konuşmalar, yaptığımız şeyler bize iyi geleni sizinle paylaşma amacımız konfor peşinde olmamız.
evet.
Daha konforlu bir yol var ve orada buluşalım yani. Bunu çok isterim. Bir de o gelmişti aklıma yani. Ben bir şey istiyorum. Buna istekli olan bir sürü insan var. Ve biz ben ve onlar dünyası gibi yaşamak yerine hepimiz yan yana bunu gerçekleştirebiliriz aslında.
Çok güzel söyledin. Orada yine desteklenme konusu ön plana çıkıyor. Yani o şey işte ketum kalma isteğini sadece kendi içinde tutma, işte bu inançların altında kork korkudan e, yaratmak zaten sıkıntılı bir yer. O yüzden biz nereden yaratacağız? Aysun dediği gibi desteklendiğin yerden, e, ben bunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum, keyif alıyorum dediğin yerden yapmak lazım. Diğer taraf sıkıntılı. Yani ona ulaşsan bile ulaştığın yer istediğin gibi tam olamayabiliyor. O yüzden o desteklenme hissini, birlik hissini ve arkadaşlık hissini de e, dahil ederek bir yerden hayal kurmak çok keyifli bence de.
Süper. Son bir şey söyleyeceğim. Uçakta buraya gelirken belki herkesin çoktan izlediği ama benim izlemekte geç kaldığım bir animasyon film izleyerek geldim. Soul.
Hı hı.
Sen bence izlemişsindir, bilmiyorum izledin mi?
Evet, evet, evet.
Orada aslında buna benzer çok şey vardı. Tam böyle benim şu an ayağıma rast geldi yani. Hem konuştuğumuz konu, hem benim uçakta bunu izlemem, hem bir hayali gerçekleştirmek için ettiğim bir seyahat. Ee, orada da ana karakterin hayat amacıyla takıntıları karıştırdığı bir yer var. Çok çok tavsiye ederim izlemenizi. Yayınımız bitince hikayeme koyarım filmin afişini. Ee, kim ki Senelerdir bunun için çalışıyorum, bıktım artık olmuyor ya, bilmem ne falan diyen isyana geçmiş biri varsa o film çok böyle ruhunuza dokunacak ve bir özgürlüğün kapısını aralayacak diye düşünüyorum. Bütün bu konuştuklarımızın toplamı bir de o filmde var. Üstüne bir de onu izleyin yani.
Harika öneri.
Ee, çok basit şeylerde, çok sıradan eylemlerin ne kadar özel olduğunu e, anlamak için de güzel bir fırsat. Konforlu hikayelerle anlamak için yani.
Evet, kesinlikle ve animasyon olduğu için de zaten harika yani izlemesi.
Çok çok tatlı. Var mı başka ekleyeceğim bir şey?
Ee, açıkçası yok şu anda. Ee, dediğin gibi bir sürü teknik var. İşte benim kullandığım, ben e, Teta'da yaptırıyorum yaratım. Sen nefesle yaptırıyorsun. Ee, bunun gibi teknikler kullanabilirler ya da kendileri hayal etmek zaten serbest herkesin. Ee, ama tabii dediğim gibi e, bazı şeylere dikkat ederek yaparsak çok çok daha güzel sonuçlar ortaya çıkıyor.
Vallahi güzel olur. Bir de sen de zaten yayında atıf yaptın. Bence bir Aralık'ta böyle karşılıklı bir meciye başlayabiliriz.
Olabilir, olabilir. Bakalım.
Yeni yıla hazırlanmak için. Bunu da önden duyurmuş olalım.
Bunu bunu planlayalım.
Sonra sizlerle paylaşırız.
Planlayalım bunu.
Çok teşekkür ederim canım benim.
Ben de. İyi tatiller.
Çok teşekkür ederim. Önümüzdeki haftaki yayında görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bize iyi gelen size iyi gelsin. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Bay bay.